Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asker. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Natural Survivor direkt Natural boş ver onu arkadaşlar. Direkt Survivor oynayacağız işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunumuzun amacı kısacası işte bir adada deprem, sel vesaire gibi şeyler, onlardan kurtulup sağ kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adadayız işte. Gondola binelim. Oturalım. Evet arkadaşlar, oturduk. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Otururken yapılmazmış. Tamam. Tamam. El ele tutuşmuş arkadaşlarımızla. El ele tutuşmak. Flash food. Aha. En yükseğe çıkmamız lazım arkadaşlar. Flash food yani su baskını arkadaşlar. İngilizcesi olan biliyordur. En tepeye çıkalım. Çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkmamız lazım. En yüksek burası. Burası iyi ama ölürüz burada. Kardeş. Ablacım. Senin elbiselerin nerede? Don kilotla geziyorsun etrafta. Tabi tabi. Hayır, boşver arkadaşlar. Bakın arkadaşlar aşağıda belli oluyor zaten su baskını. Gördüğünüz gibi her yeri yıktı geçti. Burayı da yıkarım. Yıkmaz inşallah ya. Yıkarsa öldük arkadaşlar. Yani yıkılıyor arkadaşlar etraf. Allah ekber. Aşağıdaki herkes ölüyor arkadaşlar. Bakın aşağıya görürsünüz. Biz kenara kayayım da düşmeyelim aşağıya. No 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 no. No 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 no. No. Yes, son anda kazandık arkadaşlar. Ölmedik. Arkadaşlar bu tabelada kazananlara gösteriyor. Bak ben de şu 6. sıradayım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür belki. Bakalım burada gözükecekmişiz. Arkadaşlar fazla oynamadım ben bu oyunu. Puanım kaçmış? Birkaç gün falan oynadım. Puanım 54 arkadaşlar. 3. sıradayım. Görebilirsiniz.
Şimdi sahildeyiz arkadaşlar. Let's go baby. Koş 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 koş. Bunu çekebiliyoruz mu? Çekemiyoruz. Böyle kalsın. Boş ver. Zıpla. Şuraya çıkalım. Hoppa. Amca! Ben buradayım amca. Nurettin amca. Nurettin amca. Nurettin. Nurettin amca. Aha. Kum baskını. İçeri gir. İn aşağıya. Çık lan şuraya. Çık. Aferin. Hayır. Santron. Şey arkadaşlar. Neydi? Kum. Kum fırtınası. Uçuruk yapıyorum. Yok pardon arkadaşlar. Kumu çörek, kumu çörek yapıyorum. Kumu alıp çöreğe katıyorum. Kumu çörek, kumu çörek, kumu çörek yapıyorum. No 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 no. Ha, çörek yapıyorum. Alıp yere sarıyorum. Yapıyorum, yapıyorum. Allah Allah Allah. What the fuck? Kaçın. Evet, başımıza yıkıldı arkadaşlar. Gördünüz. Buradan aşağı atlayalım. Allah ekber. Burayı her şey uçup gidiyor arkadaşlar. Survivor'dayız şu anda. Abo. Kaçın kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Buraya saklanalım. Lan. No. Bizi aldı götürdü arkadaşlar. No. Öldük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? İyiyim sen? Diyor arkadaşlar. Bro ne haber bro? Selamun aleyküm kötü boklu kardeşim benim. Kötü boklu. Kaçma. Yakalayacağım. Adı neymiş? FDD dedim bunu attı falan diyelim, hadi boşver. Bir arkadaş bulduk buradan arkadaşlar. İnşallah kabul eder. Meselesi arkadaşlar. Onun arkadaşlarını kalmadık biz. Mesela yani. Kaçma. FD misin, ED misin? Her ne boksan artık. Bak benim mekanıma çıkmış ha. Oy. Olmadı. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Olamaz. Benden önce çıkan olmamıştı öyle. Aha iki çıkacaklar. Ah ne oldu lan? Perekler. Kalırsınız öyle. Selamünaleyküm kardeş. Selamun aleyküm babalık, ne haber?
Gel. Hadi çık oğlum. Çık. No. Dur kardeş dur. Aa, çatıya çıktım. Selam bro. Kaçma kardeş. Dur Ayberk. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buna destek atayım hadi. Bu videoda 4 kişi, 3 kişi istek atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Volkan. What the fuck? Kaçın. Allah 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 Allah. Ah canım. Kim atayım arkadaşlar? Bir şey atacağım. Şöyle bir gözden geçirelim. Bunu atayım arkadaşlar. Hadi. Bir de bunu attım arkadaşlar. Tamam. 3 kişi gördüğünüz gibi istek attım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Unutmayın. Ne oldu lan? Aaaa! Aaaa! Tepemize volkan düştü. Arkadaşlar tepemize volkan düştü, gördünüz mü? Volkan. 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 Volkan abi. Volkan. Arkadaşlar. Uzaylım güzel mi? Omuzumda geziyorum onu. Uzaylı senin baban ne? Konuşma lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kabul etmiyorum. Çörek, çörek yapıyorum. Eti alıp aşağıya atlıyorum. Aşağıya hu hu öldüm. Hı, bu ne? Ha arkadaşlar doğrusu. Adada karman çorman olmuş. Volkan her şeyin içine etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey gitti arkadaşlar şimdi. Aha en sevmediğim yerlerden birisi geldi. Hadi yallah. Siz de göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Hadi dalalım. Cıppır. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Cıppır gülür gülür gülür. Açıl açıl aç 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 aç. Hoppa. Arkadaşlar ya kum fırtınası çıkacak ya da kum fırtınası veya toprak şey kar fırtınası diyecektim arkadaşlar, kum çıktı.
Santom böyle bir şey diyecek. Ve sen niye öldün kardeş? Öl lan. Ölsene lan. Santom. Arkadaşlar çıtılar çıkabilir. Kusura bakmayın. Yani kart kurt diye sesler çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir kere çıkıyor. Başka çıkmıyor zaten. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Oha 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 oha. Aha, arkadan da yok arkadaşlar. Oha. Çık dışarı, çık dışarı, çık çık. Yine uçacak dışarıya. Yine gebermek istemiyorum. Kaçın. Wow. What the fuck? Pardon arkadaşlar, İngilizce küfür ettim yanlışlıkla. Bilen vardı, bilmeyeni boş verin. Bilmeyen duymamış gibi davransın. Duyan da bilmeyenlere öğretmesin. Aha bir. Allah Allah Allah. Aha öldüm yine. Bu ne ya? Bu ne? Bıktım ama arkadaşlar. Bıktım. Yok. Ense tıraşlar olalım ya. Oo. Kıça bak. Uzaylı köpeğimizin kıçı güzelmiş. Çok güzel kıç. Uzaylı köpek. Hı? Kuyruğa bakın arkadaşlar. Robot mu uzaylı mı belli değil. Her neyse başlayalım. Kardeş. Yani bonus olsun değil mi arkadaşlar? Bonusumuz tamamdır. Hadi kaçalım. Allah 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 Allah. Hepsi çıksa kabul etmedi, bu kabul etti. Adamın dibisin, evin direğisin demek istedim ama değilsin. Tırman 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 tırman. Bu trek kafalıyı kira bilmem ne artık adı. Bunu takip ettim arkadaşlar ve geleceğim yolu buldum. Bak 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 oğlum bak. Beni deli etmeyin lan. Yardım edin lan bana. Yardım edin lan. No, çıkıyordum. Aa, çıkmış mı? Yani. Allah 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 Allah.
La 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 la. Asit yağmuru bak bak bak. Ha aşağı bak. Allah. Şuraya geçelim. Allah Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aha. Çok güzel bir yere geçtim arkadaşlar, gördüm. Ha. No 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 no. Aha. Kimse beni burada öldüremez. Tamam, canı çekti. Güzel güzel. Ne oldu? Şu an arkadaşlar gördüm arkadaşlar. Canı yukarıda gösteriyor arkadaşlar. Şurada görüp ben işaretleyemiyorum. Olamaz. Yapalım. Ben bir robot değilim arkadaşlar. Kafam böyle. Radyoaktif bir robot kırdı beni. Mesela yani. No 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 no. What the fuck? Öldüm arkadaşlar. Ben ölümsüzüm. Ben Red Deadpool'um, Deadpool. Şimdi tekrardan doğdum, gördünüz mü arkadaşlar? Deadpool'un kıyafet giymiş haliyim ben. Ah be, keşke 2 saniye daha bekleseydim ya. 2 saniye daha dayansaydım, vicdansız oyun. 2 saniye daha. Huhu. Cıppır humara. Hoppa. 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 Ne oldu? Korktun mu? Vay amcan. Zıpla ben oğlum. Hadi zıpla. Zıpla. Party play. Play. Paçaları çok güzelmiş. Değil aslında. Arkadaşlar burada bir tane bug var. Şu bug'ı yapabilirseniz güvendesiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor size ama yapması çok zor. Ya o girdi. O girememiş. Hihi. Beyler ittirin arkadan. İttir arkadan. İttir, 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 ittir. O gittiler, araba gitti. İttirin. Kum fırtınası falan olacak arkadaşlar. İçeri girmemiz lazım. Korona da olabilir, bilmiyorum. Ama böyle karardığına göre güzel. Kar fırtınası arkadaşlar. Güzel. Mua. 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 İçeri döndük. Bakalım.
Wow! What the fuck, kaçın. Yakalayacaktım arkadaşlar. Bakın dökülüyor. Bak bak bak. Vurun bana, uçayım havaya. Bu tokma. Al tokma. Hadi yıkacağım burayı. Yıkın. Yıkın. Aa. Arkadaşlar burada bir şey olmuyor, ne güzel güzel güzel. Kardeşim de bir şey olmaz. Unutmuşum arkadaşlar, şurada yukarıdaki cam bitince öldüğümüzü. Sıkıntı yok arkadaşlar, yaşıyoruz. Yes, kazandım. Tek mi kaldım bunda? No. No. Reset çek. Tamam, geldik arkadaşlar. Kazandık ama yine de. Sıkıntı mıkıntı yok kardeş. Kaçıncı sıradayım? Arkadaşlar ilk sıradayım gördüğünüz gibi. Birinci ben oldum. Birinci ben oldum. Yuppi. What? Ha. Siz siktir olun gidin öyle gerizekalılar. Ben de burada balık tutacağım. La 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 la. Bir olta eksik. Bir olta. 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 Böyle gezelim biraz, FPS modundayız. FPS modundayız. Kalkın videoyu atalım. Sahip olduğum hayaller hasta yapalım. Abi niye kızdın abi? Niye kızdın? Sıkıntı yok kardeş, arkadaşlar burada durabiliriz. Tam bu bölgelerde. Fırık yani etraf şey olacak arkadaşlar. Yanacak. Yangın falan çıkacak. Yerlerden alev püskürecek. Evlerin oraya çıkarsa yanarız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Ev olmadığı için burada yanmayız. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın, iyi misin? Sana da bir koyarım kafayı var ya, bir de ama uçarsın şeye, suya. Uçsana lan hadi, uçsana lan, vursana lan. Ne oldu sana, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bana mı atar yapıyorsun kardeş sen? Bana mı atar yapıyorsun oğlum sen? Bana mı atar yapıyorsun? Seni de koşunda döverim oğlum. Seni de döverim, koşunda döverim lan. Kardeş ne oluyor? Sıkıntım var. Sıkıntım var oğlum. Öldürürüm seni, öldürürüm.
Tipine. Sen kime kızdın kardeş? Gel gel bana kız lan. Gel bana kız. Hadi gelsene. Gelsene lan. Gel hadi gel hadi gel. Gel bana kız lan bana kız. Barışka yardım eder şunu indirelim. Adın ne lan seni? Pizza mısın nesin artık? Gel indirelim şunu aşağıya. AFK kalanları sevmiyorum arkadaşlar ben. Ya oynayacaksın ya da AFK kalacaksın. Hangisi? Yürü lan. Yürü kardeş. Ya oynayacaksın ya da öyle. Hayır. <laughs> Öldüremedim sizi. Kardeş öl. Bu? Bak yine buluştuk. Oğlum bak. Sen ecelim ben olacağım oğlum. Ecelin olacağım lan ecelim. Neredesin? Selamünaleyküm kardeş. Al lan al al al. Ezerim seni ezerim. Thanks cool. Cool cool. Cool çocuk. Ha yakında bir şimdi öleceksin. Hı? Yavaş yavaş itiyoruz arkadaşlar. Bana bakıyor arkadaşlar bakın. Hala bakıyor. Ne bakın oğlum? Açıkta bir şey mi gördün? Ayı mı oynuyor? Ne bakıyor? Robot mu oynuyor? Evet iyi. Öleceksin dostum. İttir oğlum. İttir adamsın. Hadi kardeşim benim ittir. Beni ittir bana onu ittir. No. Düşeceğim. <laughs> Öldü. Hadi gidelim kardeş. Allah ekber. Arkadaşlar. Şimşek çakanda cam kenara geçmek lazımdır. Herkes bunu bilir. Cam kenarlarına geçmemiz lazım arkadaşlar. Şimşek çakıyor. Cama tutun cama cama. Arkadaşlar kaldım. Şimşek çakarken cama geçmek sevaptır. Aslında değil arkadaşlar. Sakın siz yapmayın arkadaşlar. Sadece bu oyun. Hoppa. Hemen kaçalım arkadaşlar. Hoppa. Canım gitti. Alamaz. Arkadaşlar. Niye bu eve çarpıyor? Başka yer yok mu burada? Yokmuş. Kesin geç. Adı da bir okul arkadaşlar. Yazık. Adaya düşen insanlara okul vermişler arkadaşlar ama okumuyorlar. Saf gidi. Saf gidi saf gidi. Ben bir şey görmedim arkadaşlar. Ne oldu ki? Ne oldu? Gören var mı? Ben de biliyorum. Ne oldu? İzmir marşı. İleri marş. Dı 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 dı.
Ay. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Bara bara bara. Bere bere bere. Bara bara bere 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 bara bara. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.